Hikayesini anlatayım ben sana. Zaten bugün hem takımı e, idmanını seyretmeye hem de o pankartı almaya geldim. E, bildiğiniz gibi bu, şu duvarda çok anlamlı bir pankart vardı. E, efsane Veli Necdet Arığ buradan futbolcularına el sallıyordu. O pankart rüzgarda e, buradan kalkmış. altı ay oldu. E, defalarca söylememize rağmen e, yerine takmadılar. E, Sayın Genel Menajerimiz Hikmet Amcaoğlu Bey e, onu oraya uygun bulmadığını, takmayacağını söylemiş. Eski bir tabela bulmuşlar, onu takmışlar. Belki gördünüz. Ben de şimdi e, Sayın Kulüp Başkanı'ndan e, takılma, takılmasına imtina edilen o pankartı alıp eve hatıra olarak götürmeye geldim. E, demek ki Veli Necdet Arığ'ın Ankaragücü Kulübü'ndeki değeri işte otuza kırk e, ölçülerinde bir pankartmış. O zaman Ankaragücü e, camiasında Veli Necdet Arığ'ın da e, adının olmasına hiç gerek yok. Biz o pankartı alıp gideceğiz. Değeri Ankaragücü camiasında, Beştepe tesislerinde, camiada demeyeyim de camiada e, Veli Necdet Arı'ya gerekli değeri verenler, arama Beştepe'de Veli Necdet Arı'ya gerekli değeri vermemek için ısrar edenler burada olduğu müddetçe ailesi adına, sevenler adına Veli Necdet Arı'nın bu Beştepe'de isminin hiçbir yerde olmamasına karar verdik. Bununla ilgili zaten yönetime de ben e, bir yazı gönderdim bundan evvelki yönetime. Bu e, devam ettiği müddetçe Veli Necdet Arı'nın ben o, oğlu, seveni olarak burada adının geçmesini istemiyorum.
İsmet'im, Veli Necdet Arığ'ın adını pankartlara değil nereye yazarsan yaz, kalbimizdeki pankartı kimse kaldıramaz. Ankaragücü yaşadığı müddetçe de Veli Necdet Arığ yaşayacak. Ee, o pankart da buraya asılacak.
O o o başka, o başka.
Eve değil, onun yeri burasıdır.
Ama biri, birisi, birileri nedense ısrarla onu asmamaya diretiyorlar.
O,
Ben de ben de diyorum ya bu pankart asılacak, birileri Hikmet Amcaoğlu.
o birileri kim?
Ben kendimle konuştum.
E tamam, şimdi konuşuruz, konuşuruz.
Kendimle konuştum. Onu oraya uygun görmemiş. O zaman uygunluğu yap. Söyle, paran yoksa biz yapalım. Onun için özellikle ya pankartı pankart aşağıda, benim yaptığım araştırmaya göre aşağıda bir yerde katlanmış duruyor.
Hocam para değil, pankart var zaten. Kaybolmuş mu?
Ben bugün o pankartı almaya geldim. Götüreceğim. Evimizde e, dursun. Benim diyeceğim bu. Büyük Ankaragücü.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz ayrıntılar için.
Sağ olun.